Herkese yeniden selam. Bugün görmüş olduğunuz gibi iki bozuk kart ile bu gördüğünüz desteğiyle büyük mücadele oynayacağız. Phoenix ve Monk gerçekten yani metanın altını üstüne getirmiş durumda şu anda. Her desteğin içine girmiş durumda bu iki kart. Özellikle Phoenix. Phoenix'siz deste yok yani. Hemen maçlarımıza geçelim. İlk maça başladım. Dediğim gibi çok fazla desteğiyle içine girmiş durumda Phoenix ve Monk kartı. Elektro Dev, İksir Golemi ve daha fazla destede. Genelde herkes hazırla kullanacağını düşünüyordu ama daha farklı oldu. İksir Golemi ile Elektro Dev'le falan kullanıyor dediğim gibi. Tazıyla pek görmedim yani şu anda kullanılanı. Herkes böyle garip desteler kullanıyor. O bir zıplamazsa çok iyi. Rakipte mezarlık dediğim gibi kesin onda da cellatlı falan dondurmalı desteği oynuyor olabilir. Hemen şöyle bir tane daha atalım Phoenix'imize. Orada onunkini alırız. Dondurması var. Aynen o deste. Şok birliği cellatı falan da var o destede. Çık yumurtadan. Çok iyi. Şu anda iyi gidiyoruz. Aynen. Şok birliği de olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bomba kulesiyle savunurum o cellatı. Biraz şöyle atayım. Belki mezarlık falan atarsa da devamında. Güzel. Büyük büyüsü var mıydı tam hatırlamıyorum. Yok galiba. En arkadan yine bir monk atıyorum tekrardan. O da altın şövalye attı. Hemen arkasına bir phoenix atacağım. Büyük ihtimalle o da atacak. Zehirle durdurabilirim onu. Oraya bir zehir atacağım. Şöyle. Mantıklı. Zehri kullandığım için hata geliyor şu anda.
Ben senin ananı avradını sülale.
Kuleyi bir tık kaybettik gibi. Şu an şöyle bir madende tutacağım. Onun yumurtalarını tanklamam lazım. Güzel. Çık yumurtadan. Çok iyi. Diğeri de çıkacaktır yumurtadan. Kasırga kullandı. Kolaylıkla savundu. Düşündüğüm gibi olmadı pek atak. Kulesini alırım diye düşünüyordum. Şöyle bir madenci atıyorum. Baskıyı elden bırakmıyorum şu anda. Özelliğini basayım at.
Hay anasını satayım ya.
Yazık oldu. Güzel, şu anda kulesine vuruyoruz. Zehrimi elimden çıkarmam lazım dediğim gibi. Şöyle madenci atacağım kulesine. Kasırgayla ana kuleyi açabilir. Keşke arkaya doğru atmasaydım.
Şöyle güzel, pek fazla hasar almadık. Rakip şu anda spamlıyor Phoenix'leri köprüden. Bir de dondurma geldi. Vurma artık kuleye. Çıkmasın o yumurtadan. Tamam güzel. Bizimki çıkacak yumurtadan. Şu anda bir şansımız var. Kolay savundu madenciyi. Bir tane daha Phoenix atıyorum. Tekrardan bir madenci atacağım. Şu anda spamlıyorum her şeyi. Dondurma geldi. Güzel, Phoenix'imiz yumurtasından dolayı geri ittirdiğinden dolayı zehrinden etkilenmedi. Hasarda ufaktan bir yakaladık gibi. Şöyle. Bir de özelliğini basacağım o cellat için. Hasar almazsak oradan. Mezarlıktan çok fazla hasar almayalım. dört yüze kadar düşürdü. Zehri atsam da yine mezarlık vuruyor her seferinde. Şöyle atacağım artık. Tahmin etmesi biraz daha zor olsun diye. Ben niye özelliğini basmıyorum Monk'un hiçbir fikrim yok. Kuleye ufak ufak vururuz en azından. Şöyle mezarlık atmasına engel olmak için atağa çıkıyorum sürekli. Mezarlık geldi. Bir zehir. Dondurma da attı şu anda. Monk'un da özelliğini bastım. Kule Monk'a vurmuyor ama. O bir tık sıkıntı. Güzel, iskelet şu anda kulede. Madencimiz de kulesine vuruyor ve bu maçı da burada kazandık. Güzel maçtı. Hemen diğer maça geçelim. Hemen ikinci maça başladım. Mito geldi karşıya. Ne oynuyor? Büyük ihtimalle Phoenix'i bir deste oynuyordur. Destede ufak bir değişiklik yaptım. İskeletler yerine goblinleri ekledim. Hem goblinleri denir. Sayısı bildiğiniz gibi dörde çıkarıldı. Büyük ihtimalle mezarlık oynuyor. Zehrimiz olması güzel mezarlığa karşı. Şöyle bir buzru hasar almayalım. Alev topunu attı. Onun yumurtasını çıkartırız oradan büyük ihtimalle. Şöyle hemen bir keşiş. Tesla var. Garip bir destesi var. Şöyle arkadan bir goblinler atacağım. İskeletleri atmasa çıkar mı yumurtadan? Çıkardı herhalde. Beklemedim ben yumurtadan çıkmasını. Bilseydim önüne madenci atıp tanklardım. Şöyle bir tekrardan bir atıyorum anka kuşuna. Tesla attı tekrardan. O Tesla'ya zehir atacağım. Durmasın orada öyle. Teşekkürler diyor. Büyük ihtimalle mezarlık yiyeceğiz şu anda.
Bol şans. X A'yi geldi. Şöyle bir tanklasak, bir de özelliğini bastık mı tamamdır. Gördüğünüz gibi çok iyi, güzel yani X A'nin vuruşlarını da yansıtıyor. Bayağı iyi olmuş özelliği. Ölme ama orada. Tamam güzel, madenciye döndü X A'yi. X A'yi oynuyormuş. Tesla'dan aslında anlamam lazımdı. Bir tane vur. Bir de kulede patlasın o, güzel. X A oynuyor. Kazanırım büyük ihtimalle bu eşleşmeyi. Çok da zor değil yani. Şöyle tekrardan bir goblin atacağım. Güzel deneme. Oraya herhalde şeyi kuracak Tesla'ya. Ay, Tesla demişim. X A'ni kuracak büyük ihtimalle. Şöyle madenci yetişir mi oraya? Tamam. Güzel, madenci yetiştirdik en azından. Şöyle bir zehir atacağım oraya bir de. Özelliğine bastık mı? Tesla'nın özelliği yansıtıyor mu? Bir tane daha eksiğe geldi. Şöyle bir de madenciyle savunacağım tekrardan orayı. Spamlaması güzel aslında. Ben kart biriktiriyorum orada yani. Şöyle bir de keşişen önden. Şu anda iyi gidiyoruz. Bir de madenci atacağım. O yumurtaları çıkartabiliriz oradan. Özelliğine bastım. Bir işe yaramayacak ama o da özelliğini bastı.
This is Elon Musk.
<laughs> Çok iyi, alev topunu yansıttık kulesine. Gidiyor Monk'un üstüne alev topu atıyor yani kanka. Özelliğini mi unuttun yani? Güzel, bu maçı da kazandık. Videoyu kapatmadan önce şuradaki dev sandığı ve büyülü sandığı açacağım. Belki bir Phoenix falan çıkartabiliriz. Hemen açıyorum dev sandığı. Çıkar mı? Çıkmadı buradan. Büyülü sandıktan ümitliyim. Buradan artık bir Phoenix çıkartalım. Şu kartın kilidini açalım artık. Yeter yani. Şövalye falan filan derken hop. Buradan da gelmedi ya. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.